Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu oyunlarını size tavsiye edeceğiz. Tanıtımlarını falan yapacağız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuza geçelim. Tabu. Evet arkadaşlar, tabu, tabu oyununun kuruluşu böyle. Ee, buradaki yazan kelimeleri buradaki sözcükleri kullanmadan söylemeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunu ben tavsiye ederim. Ailecek oynanılacak bir oyun arkadaşlar. Hadi bir sonraki kutu oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz Bil Bakalım Kim arkadaşlar. Arkadaşlar bil bakalım kimin kuruluşu böyle. Böyle kartlarımız var arkadaşlar. Buradan istediğimizi alıyoruz. Mesela hayvanları aldım ben. Takıyoruz arkadaşlar bu delikten ama olmadı. Ters taktım. Bakın arkadaşlar, böyle takıyoruz. Sonra bütün bu pencereleri açıyoruz arkadaşlar. Sonra şu sarıları, bakın bu sarıları çektiğimiz yere koyuyoruz. İstediğimiz karaktere koyuyoruz. Sonra bu anahtarı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan açıyoruz. Böyle ses gelince bakın arkadaşlar, iki tık gelince zamanlı oluyor. Bir tık gelince zamansız oluyor arkadaşlar. Bak şimdi mesela bunu herhangi bir tuşa basınca başlıyor. Bakın şimdi mesela soru burası diyor ki karakterinin sarı saçlı mı? Karşıdaki diyor ki hayır. O zaman bu kırmızıya basacağız arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar hadi şimdi biz bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Monopoly. Arkadaşlar Monopoly oyunumuzun da kuruluşu böyle. Gördüğünüz üzere iki tane kart şeyi var. Biri şans şans bonusu, biri de kamu fonu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere paralarımız var, arsalarımız var burada. Arkadaşlar şimdi buradan başlıyoruz oyuna. Böyle piyonlarımız var gördüğünüz üzere. Zar atıyoruz. Sonra kaç geldiyse o kadar ilerliyoruz. Mesela bize iki geldi, kamu fonu. Bundan bir tane çekiyoruz. Ne çıkarsa onu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra mesela bakın burada evlerimiz var. Onlardan kurmak için e, böyle bir, bir rengin e, üç, üç arsasını da almanız gerekiyor bir, bir evin için. Bir otel için dört tane ev lazım arkadaşlar. Bundan dört tane lazım. Bir otel veriyor arkadaşlar. Mesela arkadaşınızla oynuyorsunuz. Arkadaşınız sizin bölgenize geldi. Size kira ödeyecek. Mesela eviniz varsa biraz daha fazla kira ödeyecek. Oteliniz varsa biraz daha fazla kira ödeyecek arkadaşlar. İşte öyle. Sıradaki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz Connect dört. Gördüğünüz üzere Connect dört arkadaşlar.
Arkadaşlar Connect dört de böyle bir oyun. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada zar böyle toplarımız var. Bu şeyler yardımcılığında böyle atıyoruz arkadaşlar bu topları kefelere. Sonra bakın burada bunun ayarları var arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz ayarları. Kuruluşu böyle. İki tane plastik şeyim var arkadaşlar. Sonra böyle ayakları var bunun. İşte böyle. Hadi sonraki oyunumuza geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz on iki taş ve dokuz taş. Arkadaşlar bu iki taraflı, bir tarafı dokuz taş, bir tarafı on iki taş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu tarafı dokuz taş dizdik. dokuz taşta sadece dokuz da tane taş kullanarak ilk başlıyoruz arkadaşlar. Böyle kafamıza göre taşlarımızı koyuyoruz. Sonra taşlarımız bitince böyle ilerletiyoruz taşları arkadaşlar. İki taşı kalan kaybeder arkadaşlar. Bakın üç tane yapı, yapınca rakibinden bir tane taş alıyorsun. Ama şöyle böyle üç olanları alamazsınız arkadaşlar. Onlar bozulmaz. Ama mesela mesela burada üç var. Bunu bozmuş, böyle yapmış. Sen onu alabilirsin arkadaşlar. on iki taşa geçelim. Arkadaşlar on iki taş da dokuz taşa benziyor. Gördüğünüz üzere böyle kafanıza göre diziyorsunuz taşları. Taşlarınız bitince yine o oynuyorsunuz arkadaşlar. Böyle yana sağa sola ama noktalara noktalarla oynayabilirsiniz sadece. Mesela üç yaptınız. Rakip, rakibinizden bir taş alabilirsiniz. Ama üç olanları alamazsınız arkadaşlar. on iki taş da dokuz taşa benziyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz koridor. Arkadaşlar koridor oyunumuz böyle diziliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki tane piyonumuz var. İki piyonumuzu ortadaki kare, karelerden başlatıyoruz arkadaşlar. Ee, böyle gidiyoruz arkadaşlar. Rakibin base'ine ulaşmaya çalışıyoruz. Rakibin base'ine ilk ulaşan kazanıyor. Böyle bu taşlarla da rakibimizin böyle önünü kapatabiliyoruz arkadaşlar. Ama kesinlikle şö- şöyle yapamıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bütün bir sırayı taşlarla kapatamıyoruz. O kural dışı. Arkadaşlar diyelim ki böyle karşı karşıya geldiler. Sıra kırmızıda. Böyle atlayabilir kırmızı arkadaşlar. Neyse hadi diğer oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz mangala. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar mangal oyunumuzun kuruluşu böyle. Her kefeye dört tane taş koyacağız arkadaşlar. Bu oyun çok eskiden savaşacak kişiler beyinlerini çalıştırmak için kullanıyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her kefeye dört tane koydum. Böyle mesela başlıyoruz arkadaşlar. Mesela son taşım bu kuyuya geldi. Kendi kuyuma geldi. Bir daha oynuyorum arkadaşlar. Şuradan oynuyorum. Gelmedi bu sefer. İşte böyle oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce taşını bitiren kazanıyor. Ve diğer rakibin kefesindeki kuyuları, taşları alıyor. Kendi kefesine koyuyor arkadaşlar. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz jenga. Arkadaşlar elimizde iki tane jenga var. Ee, biri jenga boom, biri normal jenga arkadaşlar. Normal jenga ile nor jenga Boom'un farkı arkadaşlar, jenga Boom'da bomba var ve bu kadar zamanımız var arkadaşlar. Ee, bu zaman bitince kimde patlarsa o kaybediyor. Burada taşları çekiyoruz arkadaşlar, sonra üste koyuyoruz. Gittikçe üste koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bunda da normal taşları böyle çekerek alıyoruz, üste koyuyoruz arkadaşlar. Böyle alıyoruz, üste koyuyoruz. Bunda bir kural var. Ellediğin şeye alacaksın arkadaşlar. Mesela ben bunu elledim. Bunu alacağım. Bunu buradan başlatıyoruz arkadaşlar. Bu bir süre sonra patlıyor. Ama patlaması biraz uzun sürüyor. Arkadaşlar biz sizin için bekledik. Patlama zamanı tutturamadık. Bu şekilde patlıyor. Bayağı bir dağılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu böyleyken böyle aşağı iniyor. Bunlar da böyle fırlıyor arkadaşlar. Hadi bir sonraki oyunumuza geçelim. Sırada looklook var. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar looklook oyunumuzun kuruluşu böyle. Gördüğünüz üzere böyle kart, kartlar var ortada looklook yazısının üstünde. Burada çerçeveler var. Çerçevelerin içinde de resimler var. Burada e, yedek var arkadaşlar burada da. Şimdi böyle kartımıza çekiyoruz. Diyor ki hmm, mor ile turuncunun arasındaki aynı olan şey ne? Burada bakıyorsunuz arkadaşlar, bulacaksınız bunları. Mesela ben buldum. Bununla bu aynı arkadaşlar. Bunlarla ilk looklook yazan kazan kazanıyor arkadaşlar. Böyle harflerimiz var. Böyle mesela kartlarda artı şeyi var, bir de eksi şeyi var. Mesela diyor diyor ki mesela diyor ki kartlarda yeşille kırmızının oradaki sayıları topla. Burada bir var. Burada da üç var. bir artı üç kaç eder? dört eder. Ama diyor ki mesela e, sarıyla yeşili çıkart. iki var. Burada da bir var. iki eksi bir. Kaç eder? bir eder. Böyle bir o, akıl oyunumuz bu da arkadaşlar. Ama gördüğünüz Üzeri kolay gözüküyor ama renklerinden dolayı o kadar kolay değil arkadaşlar. Mesela biz bunu ailecek oynadığımızda bu kocaman şeyi görememiştik arkadaşlar. O kadar şey. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz Kandıramazsın Beni. Oy, alamadım. Ay, aldım sonunda. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kandıramazsın beni. Arkadaşlar kandıramazsın beni oyununun kuruluşu böyle. Evet, böyle dört adet gözlüğümüz var. Herkes gözlüğünü takıyor arkadaşlar. Sonra kartını eline alıyor. Mesela bende bir tane uzaylı var. Ama diyorum ki bende bir tane ejderha var. Karşı takım da kandıramazsın beni derse ben bir tane burun takıyorum. En çok burnu olan kaybediyor arkadaşlar. Mesela ben bu kadar burun taktım. Ben kaybettim. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz satranç. Arkadaşlar satrancı herkes biliyordur. Ama biz hatırlatmak amaçlı koyduk arkadaşlar buraya satrancı. Hadi geçelim. Arkadaşlar sıradaki tavsiyemiz puzzle. Arkadaşlar puzzle'ı herkes bilir. Böyle alırsınız Google'dan, e, sonra puzzle'cılardan falan alırsınız, marketlerden falan. Sonra zihninizi geliştirmek için kullanırsınız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bizim de parça puzzle'larımız var böyle. Biri iki bin parçalık, biri elli parçalık. Arkadaşlar puzzle'larınızı yaptıktan sonra duvara asabilirsiniz. Biz astık, bakın. Evet arkadaşlar tavsiyelerimiz bu kadar. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu like atmadıysanız like atın. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. Bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Hala gitmedim. Buradayım. Kamera arkası. Aa, bir dakika. Ee, böyle kutuda gelir arkadaşlar. Oyunumuza geçelim. He, olmadı ya.